Merhabalar. Bu videomuzda madeni yağlardan ve özelliklerinden bahsedeceğiz. Yağlayıcıların görevlerinden, viskoziteden ve viskozite sınıflarından, viskozite indeksinden ve viskozite indeksinin etkisinden bahsedeceğiz. Madeni yağlar baz yağı ve katıklardan oluşmaktadırlar. Oranları ise %80 veya %95 oranında baz yağı, %5 veya %20 oranında da katıktan oluşmaktadır. Baz yağı kalitesi yağların özelliklerinin temellerini oluştururken katıklar yağların performanslarını arttırmak için gereklidirler. Yağlayıcıların görevleri hareket eden yüzeyleri yağlarlar, sürtünmeyi azaltır, aşınmayı önlerler, sıcaklık kontrolü sağlarlar, yüzeylerde sürtünmeden doğan sıcak bölgeleri soğuturlar, kirletici kontrolü sağlarlar, makine elemanları üzerinde keçe görevi yaparak su ve kirlilik gibi çevresel etkilerden makine yüzeyini korurlar, enerji aktarımı sağlarlar. Özellikle hidrolik yağları makinalardaki silindir, valf, motor gibi parçaları hareket ettirmede kullanılırlar. Metal parçaları pas ve aşınmadan korurlar. Sıvıların akmaya karşı göstermiş olduğu iç dirençlerine viskozite denmektedir. Diğer bir yaklaşımla bir sıvının kalın ya da ince oluşunun sayısal ifadesidir. Bir sıvının viskozitesi artan sıcaklık ile azalır. Yani sıvı ısıtıldıkça daha kolay akar. Birimi genellikle sensitoktur. Viskozite değeri karşılaştırılırken birimine ve sıcaklığına dikkat etmek gerekmektedir. Örnek vermemiz gerekirse eğer suyun viskozitesi 1 iken balın viskozitesi 2200'dür. ISO sınıfında viskozite sınıflandırılmasına değinmek istersek ISO sınıfında 5 ile başlayıp 1500'e kadar giden bir viskozite sınıfımız vardır. Bu viskoziteler 40 santigrat derecede ölçülmüş değerlerdir. Örneğin 32 viskozite diye değerlendirdiğimiz ISO sınıfında viskozitesi 32'ye, viskozite limitleri de 28.8 ile 35.2'nin arasına denk gelmektedir. Ne demek oluyor? Yani 32 viskozite diye adlandırdığımız bir yağ 28.8 viskozitede olabilir, 35,2 viskozitede olabilir. Bu iki değer arasında gidip gelebilir. Viskozite indeksine değinmemiz gerekirse de viskozite indeksi yağların sıcaklık değişimine karşı viskozitelerini koruma özelliğidir. Bildiğimiz gibi yağlar ısındıkça viskozitelerini kaybederler, soğudukça da viskoziteleri artar. Yani bir yağı ısıttığımız zaman viskozitesi düşer, bir yağı soğuttuğumuz zaman da viskozitesi artar. Tıpkı az önceki Örnekte gördüğümüz gibi suyun viskozitesi 1 iken balın viskozitesi 2200'dü. Sanayide gördüğümüz 32 viskozite ile 220 viskozite bir yağı kıyasladığımız zaman da bildiğiniz gibi 32 viskozite daha akışkan, 2200 viskozite de daha kalındır. Elimde iki tane yağ var. Biri kalın ve biri ince yağ. Hemen ters çevirdiğim zaman gördüğünüz gibi ince yağ hızlı bir şekilde düşerken kalın yağ yavaş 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 iniyor. Bu viskoziteden kaynaklı. Bu özellik bazı madeni yağlarda katıklarla geliştirilirken bazı yağlarda yapısal özelliklerden dolayı yüksek viskozite indekslidir. Yani yüksek viskozite indeksli bir yağda sıcaklık değiştikçe viskozite daha az değişir. Bir grafikle standart hidrolik yağını ve yüksek viskozite indeksli bir hidrolik yağını kıyaslayalım.
Madeni yağların viskoziteleri 40 santigrat derecede ölçülmüş değerlerle karşımıza çıkarlar. Bu grafikte 46 viskozite standart bir hidrolik yağından bahsedeceğiz. Sıcaklık arttıkça 50 santigrat derecelere geldikçe standart hidrolik yağımız viskozitesini kaybederek 30 viskozite civarlarına düşer. Sıcaklık daha da arttığı zaman 60 santigrat derece civarlarına geldiği zaman da viskozitesi daha da düşerek 20 senstok civarlarına iner. Tam tersi durumda sıcaklık azaldığı zaman da 30 santigrat derece civarlarına düştüğü zaman da viskozitesi artarak 60 viskozite civarlarına gelir. Sıcaklık daha da düştüğünde yani 20 santigrat derece civarlarına geldiği zaman da 46 viskozite olan hidrolik yağı viskozitesini arttırarak 70 viskozite civarlarına çıkar. Yüksek viskozite indeksli bir yağı ele aldığımızda bu yağımız da 40 santigrat derecede 46 viskozitededir. Fakat ısındıkça 50 santigrat dereceye geldiği anda standart hidrolik yağ gibi 30 viskozitelere düşmemekte, 41 viskozite civarlarında seyretmektedir. Daha da ısındığı zaman 60 santigrat derecelere geldiği zaman da standart hidrolik yağ gibi 20 viskozitelere düşmemekte, 39 viskozite civarlarında seyretmektedir. Tam tersi durumda 30 santigrat dereceye geldiği zaman da standart hidrolik yağ gibi 60 viskozitelere çıkmamakta, 48 viskozite civarlarında seyretmektedir. Daha da soğuduğunda ilk çalıştırma sıcaklıklarına geldiği anda ise 46 viskozite olan hidrolik yağımız standart hidrolik yağ gibi 70 viskozitelere çıkmamakta, 51 viskozite civarlarında seyretmektedir.
Yüksek viskozite indeksinin etkisine değinmemiz gerekirse düşük sıcaklıklarda daha akışkandır, donma sıcaklığı düşüktür, daha düşük sıcaklıklarda ilk çalıştırma imkanı sağlar, düşük sıcaklıklardaki sürtünme ve enerji kayıplarını azaltır, pompa volümetrik verimini arttırır, bu da enerji tasarrufuna denk gelir, daha iyi yağlama ve koruma sağlarız. Yüksek sıcaklıklarda ise yeterli yağ filmi kalınlığı oluşturabiliriz. Yağımız ısındıkça daha az inceleyeceği için Yeterli yağ filmi kalınlığını da korumuş olur. Kaçaklara karşı maksimum etki gösterir. Hidrolik sistemlerde genelde yaşanan sıkıntılardan biri kaçaklardır. Hidrolik yağ ısındığı zaman incelir, viskozitesini kaybeder, o-ringlerden, bağlantı yerlerinden sızmaya başlar. Fakat yüksek viskozite indeksli bir yağ olduğu zaman daha az inceleyeceği için bu tür kaçaklara sebebiyet vermez. Daha yüksek çalışma sıcaklıklarına imkan verir. Pompa volümetrik verimini arttırır. Belirli bir hidrolik güce ulaşmak için daha az zaman ve enerji harcamış oluruz. Daha iyi yağlama ve koruma sağlarız.